Açık kendimize doğru bunu çektiğimiz zaman almak. Ha, bunu da yap. Almak. Aldım anlamına gelir arkadaşlar. Almak dediğimiz zaman bu. Affetmek dediğimiz zaman ne yapıyoruz? Parmaklarımız şu şekilde öne doğru açtığımız zaman affetmek. Veya beni affet dediğimiz zaman bu şekilde. Ağlamak dediğimiz zaman ne yapıyoruz? Gözyaşları arkadaşlar. İki parmağımızla da yapabiliriz. Ve V şeklinde gözün altında şunu yaptığımız zaman ağlamak, ağladı. Veya gözyaşını şöyle yaptıkları zaman da ağlamak anlamına gelir. Yine gözün altında şu hareketi yaptıkları zaman da arkadaşlar yine ağlamak anlamlarına gelir. Anlamak dediğimiz zaman ne yapıyorduk? Parmaklarımız şuydu. Başımızın yanından şu hareket aşağı doğru indirdiğimiz zaman anlamak, anladım anlamlarına gelir. İşitme engelliler sizlere şunu yaparsa onu da bilin arkadaşlar. Sizler bir şey mesela anlattınız. Şunu yaparsa anladım anlamda da bunu yaparlar. Bilgimiz olsun. Ama şu işaretin daha da doğrusu ve kaynaklarda genelde bunu görürsünüz. Anlamanın işareti bu arkadaşlar. Atlamak dediğimiz zaman önümüzde bir engel var. Engel gibi düşünün. Şu şekilde engelden atlama hareketi de arkadaşlar atlamak anlamına geliyor. Yine bu engeli mesela şöyle de uzatabilir. Ha, sıkıntı değil. Bunu yaptı, yine bu şekilde yaptı. Veya sizlere bir şeyler anlatacak. Engeli bu şekilde yapar, bu şekilde yapar yine olur. Veya bu şekilde aynı anlamlara geliyor yani arkadaşlar. At, aramak dediğimiz zaman işaret parmaklarımız şu. Çeviriyoruz, yalnız biraz telaş katıyoruz. Şunu yaptığımız zaman aramak anlamına geliyor. Bu aramak dediğimiz zaman şu şekilde de bir algı içerisine girmeyin. Beni telefonla ara dersek ne yaparız mesela? Heh. Kulağımıza şu hareketi yapmamız veya kulağımıza şöyle tutmamız arkadaşlar. Bu telefonla ara anlamlarına gelir. Ama ben dedi mesela bir şey mesela kaybettim. Aramalıyım dediğim zaman bu şekilde biraz da olayın içerisine telaş katacağız ve aramak anlamına gelecek arkadaşlar. Anlatmak dediğimiz zaman ne yapıyoruz? Parmaklarımızın şekli şu. Ağız önünde arkadaşlar şu hareketi yapıyoruz. Anlat. Bana anlat. Anlatmak dediğimiz zaman şu işaret yapmış oluyoruz. Bak, bak, bak dediğimiz zaman işaret parmağı arkadaşlar. Buna dikkat edin. Gözümüzün altında şöyle dokundurup öne doğru bu hareket. Bak.
Hatta şunu yaptı. Tekrar kendine doğru devamını getirirse ne diyorum? Bana bak diyorum. Bak diyorum. Kime? Ona, o kişiye anlamına gelir. Ama direkt bunu yapmamız arkadaşlar bak anlamına geliyor ama kime, işte nasıl baktığımızı ne yapmıyor aslında oradan ayırt etmemiz, işte ben dedim, sen dedim, o şekilde o şekilde ayırt ediyoruz, bilginiz olsun. Yine bu işareti ne olarak da kullandık eğitimde, mesela şöyle dokundurduk, neydi bu? Devlet anlamında bunu kullandık. Yine Atatürk'ün işareti de bu. Bu gözün altına şu parmağımızı şöyle hafiften yaptığımız zaman yanak kısmına bu arkadaşlar devlet anlamına, Atatürk anlamına da geliyor. Ama şunu yaptım, bunu çekiyorum bu sefer. Bakmak anlamına geldi. Barışmak dediğimiz zaman farklı şekillerde arkadaşlar işaretleri var. Birincisi şu. Parmaklar yine bitişik, şu şekilde vurup sabitliyoruz. Bir defa. Barış. Barışmak anlamında bu şekilde bir işaretimiz bu. İkinci bir işaret olarak parmaklar yine bu şekilde, avuç da bu şekilde ama şu şekilde yaptığımız zaman da bu sefer de yine barışmak. Bu da ikinci işaret olarak bilelim arkadaşlar. Hatta şunu da bilin. Şu harekette yine üçüncü bir işaret zihninizde kalsın. Barış. Barışmak anlamına geliyor. Barışmanın işareti ama kendi işlerinde yine şunu da yapıyor. Küs diyor, şunu yapıyor, küs diyor. Veya bunu yapıyor, barış diyor. O şekilde de yaptıkları oluyor arkadaşlar. Ama işaret dilinde işte barışmak, barışmak, barışmak dediğimiz zaman bu üç işaretten bir tanesini yapıyoruz arkadaşlar. Ve bazı zaman şunu da yapar. Bak işitme engelliler. Şimdi barışma işareti yapmaz. Şimdi ben dedi mesela ben sana dedi küstüm dedi. Özür özür özür. Hatta beni dedi mesela affet dedi. Veya lütfen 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 benimle mesela konuş şeklinde dedikleri zaman da veya konuş şeklinde yine ne demek istiyor aslında? Barış demek anlamına da geliyor arkadaşlar. Bilgimiz olsun. Başlamak dediğimiz zaman arkadaşlar parmaklarımızın şekli şu. Şu şekilde birleştirdik. Göğüs hizasında öne doğru şöyle yaptığımız zaman başla, başlamak anlamına geliyor. Ben başlıyorum. Sizler beni şunu yaparsam izlemek anlamına gelir. İzle, seyret anlamına gelir. Yani kısacası başlamak dediğimiz zaman şu işaret başla. İşte örnek veriyorum. Zaman artık biliyorsunuz. Elimizi açtığımız zaman ne yapıyorduk? Ne zaman başlamam lazım. Bak bunu böyle yaptık, başlamaktı. Eğer şunu tam böyle ters çevir aşağı doğru indirsek ne olur? Şimdi. Şimdi başla dediğimiz zaman da bak hafiften işaretin arkadaşlar değişik yapmamız farklı anlama geliyor. Yani şunu yaptığımız zaman şimdi, şunu yaptığımız zaman da başla anlamına geliyor.
Bazen bu başlamak işareti mesela bir yarışta işte bayrağı kaldırdım, hazır ol diyorum. İndirdiğim zaman da başlamak anlamında bu işarette ne yapıyoruz? Onları arkadaşlar anlatabiliyoruz veya işte diyoruz ki hatta hazır anlamında, hazırlanmak anlamında arkadaşlar alttan aldınız, kendinize doğru şöyle çektiğiniz zaman yukarıda sabitlerseniz bu hazır demek. Ben hazırım. Başla dersen ne yapacağım? Başla dediğimiz zaman da arkadaşlar bu. Dediğim gibi eğer bu bir yarışma, bir spor anlamında, hatta atletizm anlamındaysa işte piste dizildi, bayrağı kaldırdığım zaman hazır ol diyorum bak. İndirdiğim zaman da ne diyorum? Başla. Bu şekilde de arkadaşlar kendi içlerinde farklı olan işaretleri de sizlere anlatabilirler. Bilgimiz olsun. Yani şu beklenti içinde olmayın. İşte benim bildiğim işaretlerin aynısını yapsın düşüncesi içinde sizler ne yapmayın? Olmayın arkadaşlar. İşte onları mesela anlamak için sizlere bu şekilde de bir şeyler de yapabilirler. O yüzden H, P, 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 P sizlere ne yapıyoruz? Söylüyoruz, sabır diyoruz. Sabırlı olursak arkadaşlar yaparız. Zaten sizler sabır veya öğrenmek istemezseniz bu saatte kursa ne yapmazdınız? Gelmezdiniz. O yüzden biraz çaba sarf ederseniz olur bir şeyler inşallah. Beğenmek dediğimiz zaman arkadaşlar, yani parmaklarımız şu yüz hizasından tamamen alır gibi yapıp öne doğru şu hareketi parmaklar kapatma arkadaşlar. Şu beğenmek. Ben beğendim. Sen beğendin mi? Evet derse ne yapıyorduk? Ellerimizi açıp öne doğru şu hareket. Evet. Şunu yaptığımız zaman da hayır anlamına geliyor.
Böyle de yapıyor bazıları tek normal.
Yani bu arkadaşlar şu iyi güzel anlamında yaparlar.
Heh, öyle de yapıyor çoğu zaman.
İşte o yüzden işitme engelli. Yani bu şey olduğu zaman bunu nedir diye fazla düşünceler için biraz basit düşünün diyoruz. Basit düşünürseniz basitin işareti de şu.
Çoğu mesela öyle yapıyor hocam, böyle yapıyor beğendiğin zaman.
Basit. Basit.
Hı hı.
Düşün. Beni anla. Yoksa ooo, kendini de arkadaşlar parçalasan da işte anlat anlat. E ne? Olmaz. Yani basit, şu işaret de basit, bunu da bilin. Basiti düşünürseniz arkadaşlar sizler rahat ne yaparlar? Anlarlar. Bunu da bilelim. Hep beğenmek mesela değil mi? Tamamen geniş alır gibi. Şimdi daha önce siz gelmeden önce arkadaşlarımızla yine tartıştık. Hediyeyle karıştırıyor dedik. Hediye genelde şu burun hizası hafiften alıp şu hareket beğenmek yerine bu ne oldu? Hediye oldu. Hediye. O bana hediye aldı. Direkt jestle mimiklerimizle de bunu anlatıyoruz aslında. Ben o kızı çok Beğeniyorum, güzel diyor. Bak bu şekilde ifade ediyor arkadaşlar. O yüzden ayırt etme olayları genelde jest ve mimikler daha fazladır. Bunu olmasa da arkadaşlar olur ya, işte bir şey söylediniz veya işaretini yaptınız. Sizlere anlamadıkları zaman hemen kısa örnek bir cümle arkadaşlar. Cümleyi ve bu örnek demek cümle ve kısa. Basit olsun, yapın. Anlamadı mı? Tekrar başka bir cümle içinde anlatın. Tekrar yine mi anlamadı arkadaşlar? O zaman resim yaparak da anlatabilirsiniz. Yani sabır dediğimiz olay o. O yüzden işte ama bu işitme engelli yapılarını az çok anlarsanız bunu da zaten iletişim anlamında kavrarsınız. Bir bakarsınız bazı işitme engelliler arkadaşlar sizin işaretlerinizin aynısını yapar. Başka bir işitme engelliden karşılaştın. Sen işaret yapıyorsun. Size böyle bakıyor olabilir. Arkadaşlar bilen de var, bilmeyen de var. O yüzden diyoruz işte sizler ondan anlayacağı pozisyonda da yapın ama yeni işaretlere de kendinizi güncelleyin. Evet, beklemek dediğimiz zaman parmaklarımız şu. Burun hizasında şu bekle. Beklemenin işareti bu. Bazı zaman sizlere şunu da yaparlar. Beklemeyi yapar. Devamında bunu yapar. Bu aslında dur demek.
Bekle dur.
Bekle ve dur anlamlarına gelir arkadaşlar. Direkt bunu yapmamız durmak anlamında. Ama şunu yaptı bekle ve devamında bunu da yapar. İşte dur diyorum. İşte ben mesela sana sonra yardımcı olacağım. Bekle. Veya şunu yaparsınız. Dinlen veya rahat ol, bekle. İşte ben mesela sana ne yapacağım? Yardımcı olacağım. Sizi bekler ve otur rahat. Eğer o da hırçın bağırma şeklinde gelse dahi bu işaretleri yaparsanız arkadaşı bekle dur. İşte sana yardımcı olacağım şeklinde hemen orada sizin sözünüzü dinler ve o şekilde arkadaşlar frenlemiş olursunuz. Benzemek dediğimiz zaman şu işaret arkadaşlar çene hizasına doğru şu hareket benzemek, benzemek, benziyor. Kardeşin sana benziyor veya şunu da yapabilir sana. Kardeşin senin gibidir. Hatta yüzü böyle gösterir size. Benziyor gibi bazen bunu da yaparlar arkadaşlar. Veya şunu da yaparlar. Kardeşin senin gibi veya eşin benzerin aynın gibi de bunu da böyle yaparlar. Veya şunu yapar. Bu da aynı anlamına geliyor. Aynı. Hatta size devamında şunu yaparsa, şu işareti yaparsa ikiz misiniz der. O şekilde de arkadaşlar belki denk gelebilirsiniz. Bunları anladık herhalde. İkinci şeye geçelim. Asıl bunu kapat.